Teşkilat dizimizin yeni bölümünde Altay'ın olağanüstü planları dikkat çekecek. Ülkemiz adına kritik bir görevi üstlenen Altay, zekice hamleleri ve üstün yetenekleri sayesinde büyük bir başarıya imza atacak. Ekibiyle birlikte zorlu bir operasyonun içine giren Altay, hem stratejik dehasını hem de kararlılığını bir kez daha kanıtlayacak. Onun liderliğinde yürütülen bu operasyon yalnızca düşmanlara karşı değil, aynı zamanda içerideki hainlere karşı da büyük bir mücadeleyi içerecek. Önümüzdeki bölümlerde ise Altay, Korkut ve Hamdi üçlüsü birlikte hareket edecek ve omuz omuza mücadele edecekler. Ancak ne yazık ki Hamdi'nin kaderi izleyicileri derinden sarsacak. Cesareti ve vatanseverliğiyle herkesin gönlünde taht kuran Hamdi, bir noktadan sonra kahramanca savaşarak şehit düşecek. Onun bu acı kaybı ekip için büyük bir yıkım olacak ve izleyiciler de bu gelişmeye oldukça üzgün yaklaşacak. Ancak Hamdi'nin fedakarlığı boşa gitmeyecek ve onun mirasını yaşatmak adına Altay ve Korkut daha da kararlı bir şekilde yollarına devam edecekler. Öte yandan dizinin ilerleyen bölümlerinde Altay ve Neslihan arasındaki duygusal bağ daha da güçlenecek. Zorlu süreçlerden birlikte geçen bu ikili birbirlerine olan sevgilerini pekiştirerek evlilik kararı alacaklar. Büyük bir aşkla yuva kuran Altay ve Neslihan, mutluluğu sonunda yakalamış gibi görünse de onların huzurunu bozmak isteyen karanlık güçler harekete geçecek. Sezon sonuna doğru Altay'ın en büyük düşmanlarından biri olan çeteler bu mutlu yuvayı dağıtmak için planlarını devreye sokacak. Çift hem aşklarını hem de kurdukları hayatı korumak adına büyük bir sınavdan geçmek zorunda kalacak. Teşkilat, aksiyon dolu sahneleri, duygusal anları ve sürpriz gelişmeleriyle izleyicileri ekran başına kilitlemeye devam edecek. Her bölümde heyecan dozunun arttığı bu serüvende Altay ve ekibinin vatan için verdiği mücadele izleyenlere unutulmaz anlar yaşatacak.